Sevimsiz bir gülücüktür o. Bak nasıl pozitifim, mutluyum. Dünya umurumda değil. Ne olursa olsun pozitifim. Hiçbir derdim yok. Olsa da sorun yok. Dünyayı olduğu gibi kabul ettim. Gelsin hayat bildiği gibi. Acayip erdim. Ben artık bambaşka biriyim gülüşü. Ama dur bir saniye. Aslında neyin içindeyim biliyor musun? Bir tür kendini kandırma maratonu. Her şey çok güzelmiş gibi davranmanın, yıkılmamış gibi gülmenin, her şey kontrolüm altında yalanına dört elle sarılmanın maratonu. O gülüş. Güya ben iyiyim diyor. Ama içinde koca bir imdat taşıyor. Biraz zorlasan gözlerinin ucundan damlayacak belki de gerçek. Ama olmuyor. Çünkü hepimiz öğrendik artık. Yıkılsan da belli etmeyeceksin. Kırıldıysan daha kötüsü olabilirdi diyeceksin. Acıyorsan gülümseyeceksin. Çünkü sistem bu. Gülümsüyorsan iyisindir. Nokta. Ama bil ki bazen insan en çok gülümserken en derin çığlığını atar ve kimse duymaz. Çünkü herkes o gülüşe inanmak ister. İyisin değil mi? Değilim. Pozitiflik tek başına bir kurtuluş değil. Bazen insanın ihtiyacı olan şey sadece üzülmeye izin vermek. Bir koltukta oturup sessizce tükenmek belki. Ve biri sorsa bile sadece başını sallayıp bilmiyorum diyebilmek. Çünkü bazen gerçekten bilmiyorsundur. En büyük cesaret her zaman güçlü olmak değil. Bazen gülümsememek. Bazen sadece olduğun gibi kalmak.